Herkese selam. Bu video birazcık eski videolarımdan farklı olarak daily vlog tarzında değil, bana yöneltilen sorulara cevap niteliğinde olacak. Ben kimim? Polimer kil ile çalışmaya nasıl başladım? Polimer kil nasıl bir malzemedir? Benim eski videolarımı izleyenler aslında biraz biraz beni tanımaya başlamıştır diye düşünüyorum. Ben evimde home office, bebeğimle beraber çalışan bir anneyim. Polimer kil ile nasıl tanıştığıma gelecek olursam buradan <laughs> başlayayım. Foça'ya ilk taşındığımız dönemde o zaman KPSS'ye hazırlanmaya başlamıştım. Aslında atanma gibi bir düşüncem yoktu. Bu arada ben normalde resim öğretmeniyim ama atanmayı hiç düşünmedim. Özel ders vererek ilerlemek istiyordum. Kendi yerimi açmak istiyordum sanat atölyesi tarzında. Ama bu süreçte de ne yaparım, ne yapamam diye bir denemek istedim açıkçası KPSS'yi. Bir ay kadar bir hazırlık sürecim olduktan sonra, yeni bir döneme girdikten sonra bir gün akşam Instagram'da gezerken polimer kil ile tanıştım. Yabancı bir videoydu. Ve kafamda böyle şimşekler çakmaya başladı. Bir sürü fikir yağmuruna tutuldum o anda. Eşime gösterince o da acaba mı dedi. Sonra biz bu malzemeyi bulduk. Hemen sipariş verdim. Bir ya da iki paket sipariş vermiştik. O zaman 125 lira gibi bir yatırım yapmıştık hatta. Küçücük bir fayans parçasının üzerinde salondaki yemek masamın üstüne onları hazırlayarak orada çalışmalara başladım. Baktım oluyor. Böyle kola şişelerini kesip kalıplar falan yapıyordum. Çok bir kalıp seçeneğim, alternatifim yoktu ve direktman yatırım yapmak da istemiyordum. Ben bir işe başlarken ilk başta onu bir denerim. Malzemelerimi hemen almam. Bir ne yapabilirim diye araştırırım. Araştırma sürecim çok uzun sürer. Sonrasında baktım oluyor mu? O zaman yatırım yapmaya devam ederim. Bununla ilgili daha farklı videolar da çekip anlatacağım zaten. Sonrasında ben çalışmaya başladım. Bir iki deneme yaptım. Baktım güzel de olmaya başlıyor. Ama o süreçte tabii çok da malzeme çöpe attım. Alıyorum, deniyorum, olmuyor falan. Pes etmedim. Bayağı bir uğraştım. Sonrasında artık dedik ki hani bir Instagram hesabı açalım. Instagram'da bunları paylaşacağım bir yer olsun. Yavaş yavaş duyurmaya başlayalım. Çok geçmeden hemen Instagram hesabımı açtım. Burada fotoğraflarını çektim, paylaştım. Hatta bazı eski fotoğraflarım hala geriye gidildiğinde Instagram'da duruyor. Sonra dedim ki Shopier gibi bir platformdan satmak olmaz. Ben Trendyol'a girmeliyim. Hemen eşim zaten bu konuda beni teşvik etmişti. Gittik, şahıs şirketimi kurdum. Profesyonel olarak ilerlemek istediğim için hemen Trendyol'a başvurdum. Hepsiburada gibi diğer platformlara başvurdum. Tamamen böyle bodoslama aslında işin içerisine girmiş oldum. Sonra bu şekilde ilerledim ve zaman geçtikçe tabii o eski çalışmaların yerine daha güzelleri ala ala ilerledi ve ben bu alanda bulabildim, eğitimleri aldım. Yurt dışı bandında eşim bu konuda çok yardımcı oldu. Eğitimleri inceledik, o dökümleri inceledik.
Yıllar yılı bayağı bir geliştirdiğimi düşünüyorum artık. Bu seviyeye gelene kadar çok yol kat ettim. Bu işe başlarken ki beni teşvik eden şey de böyle beyaz çiçekli bir küpelerim vardı benim. O motivasyonumu arttırmıştı aslında. O küpeleri ben takmayı çok seviyordum ama o kadar ağır küpelerdi ki böyle kulaklarım adeta kopuyordu o küpeleri takarken. Ama takmaktan da vazgeçemiyordum. Çünkü biz kadınlar böyle bazen o bizim canımızı acıtsa da süsümüzden geri kalamıyoruz. Ve bu malzemeyi tanıdıkça gördüm ki aslında çok hafif bir malzeme ve hem güzel olup hem de acı çekmek zorunda kalmadan kullanabileceğimiz kadar ergonomik yapıda takılar üretebildiğimi fark ettim. Yıllar yıl bu şekilde bu gelişti. Polimer kil aslında polivinil klorür bazlı sertleştirilebilir bir modelleme kilidir. PVC bazlı bir malzemedir. Polimer kil ev tipi fırınlarda fırınlanarak pişirilebilir. Zaten çok yüksek bir ısı derecesi gerektirmiyor. Kilin incelik kalınlık ayarlarına göre derecesini ayarlıyorsunuz. Bunlarla ilgili detaylı bilgiler önümüzdeki videolarda vermeyi düşünüyorum. Fakat mutfakta kullandığınız fırınla aynı fırında pişireceksiniz. Ekstra bir fırınınız yoksa fırınladıktan sonra fırınınızı güzel bir temizlemeniz lazım. Çünkü polimer kil pişerken bir gaz salınımı yapıyor ve bu da soluması zararlı bir gaz oluyor. O yüzden bunun yemeklere bulaşmasını engellemek için o fırını polimer killeri pişirdikten sonra temizlemeniz lazım güzelce. Karbonatlı suyla, sirkeli sularla silebilirsiniz kimyasal kullanmıyorsanız. Polimer kil piştikten sonra esnek ve sert bir yapıda olan malzeme. Hem esniyor ama böyle kolay da kırılmıyor. Bu havayla kuruyan killer gibi zannediyorlar ya da böyle oyun hamuruna çok benzetiyorlar. Sanki suya değdiğinde yumuşayacakmış gibi hissediyorlar bu malzemeyi ama öyle değil. Piştikten sonra esnek ve kırılgan olmayan bir malzeme haline geliyor. Tabii ki de çok sert darbelerden korumak lazım. Doğru derecede, doğru ısı ayarında pişmezse böyle esnetirken çıt kırılan bir malzeme oluyor. Hatta bu yanan videomdaki küpelerin de neden kullanım dışı olduğunu bu şekilde anlatmıştım. Yanlış derecede pişerse ya da gereğinden fazla pişip böyle yanmaya yakın olursa zaten kırılgan bir malzeme oluyor. Elinizde kalıyor. Onun dışında yapımıyla ilgili çok fazla detay var. Ara ara bunların püf noktalarını eklemek istiyorum diğer videolarıma. İnceliklerini bilip eğitim odaklı ilerledikten sonra kullanımı çok kolay bir malzeme aslında. Bazen polimer kili bu evde yapılan seramik hamuru, tutkalla yapılan hamurla karıştırabiliyorlar. Ona da evde polimer kil hamuru yapalım diye videolar çekiyorlar. Buna zaten ayrı bir sinir oluyorum. Çünkü o evde yaptığınız tamamen ev yapımı seramik hamuru. Havayla kuruyan bir malzeme. Polimer kil evde yapılamaz. Hazır alınması gerekir. İthal gelir. Ve normalde bizim bulunduğumuz koşullara kolay adapte olan bir malzeme değil aslında. Çünkü sıcaklık farkı çok olduğunda da polimer kil buna yönelik yapısını değiştirebiliyor. Örnek veriyorum, eğer çok soğuksa bulunduğunuz ortam ve soğuk bir ortamda o polimer kil ile çalışmaya başladıysanız birazcık zorlanırsınız. Çünkü Daha katı olacaktır, yumuşatmanız zaman alacaktır ve yapısı gereği zaten sert bir malzeme. Elinizin ısısıyla yumuşatmanız gereken bir malzeme. Bazen diyorlar aldım ama çok sertti, işte bozuk mu acaba diye. Raf ömrü dolmuş olabilir ama genel olarak yapısı gereği sert bir malzemedir. Elinizin ısısıyla bayağı böyle yoğurup iyice mıncıklayarak tabiri caizse o hamuru yumuşatmanız lazım. Yumuşatmadan kullanamazsınız zaten. Makinede açamazsınız. Bu bildiğimiz makarna açma makinelerini kullanıyoruz açarken ya da kalınlık ayarlayıcılarını iki yanına koyduktan sonra merdane yardımıyla açıyoruz. Eğer yeterince yumuşatıp yoğurmazsanız kili kullanamazsınız. Yeterince yumuşatmazsanız zaten hani oldu ben açtım bunu keseyim derseniz o kilde kabarcıklar olacaktır iyice yoğrulmadığı için. Sadece küpe değil, çok farklı sanatsal objeler, heykelcikler de yapmanıza imkan tanıyan bir malzemedir. Ben sadece kalıpla kestiğim küpeler yapmak yerine bu işin sanatsal boyutundan bazen bahsediyorum. Polimer kil cane diye geçiyor. Aslında cane de bir sanat bence. Çünkü normalde nasıl biz resim yaparken ince ince işliyorsak ben o desenleri o kilin içerisine ince ince işliyorum. Bu şeker yaparken videoları görmüşsünüzdür bazen belki. Bu şeker videolarındaki gibi bir kamış hazırlıyorum. Bu kamışı uzatıp kestikten sonra aynı kelebek desenini mesela kestikçe elde edebiliyorum. Bunlarla ilgili hatta bir masterclass eğitim yapmayı düşünüyorum. Bu derecede Türkiye'de yapan bir kişiye daha rastlamadım. Çoğu benim eğitim verdiğim kişiler oluyor ya da benden görüp denemeye çalışan kişiler oluyordu. Bu kelebeklerin daha farklı versiyonlarını da yapmayı düşünüyorum ama şu an bayağı bir yoğun döneme girdik. Yılbaşı hazırlıkları, toptan ürün hazırlıkları derken onu hazırlama zamanım olmuyor şu an. Polimer kil ile ilgili de ilk başladığım dönemlerde böyle YouTube'da falan arattığımda da çok spesifik böyle bilgiler yoktu. Çok böyle video çekenler yoktu. Sadece işte evde polimer kil ile şunu deniyorum falan gibi videolar vardı. Şu an birazcık daha bu içerikler arttı ama böyle bir eğitim niteliğinde videolar gözükmüyor. Ve bu konuda da çok talep var aslında. Şu an bilginin satıldığı bir dönemdeyiz. Evet ama birazcık da insanlara yardımcı olabilmesi için ücretsiz versiyonlarını da bu videoların biraz biraz YouTube'a eklemeyi düşünüyorum. Aranızda polimer kil ile çalışmaya başlayacak olanlar varsa ilerideki eğitim videoları işinize yarayabilir. Onu da şimdiden söyleyeyim. Çünkü eğer eğitim almadan ilerliyorsanız çok fazla malzemeyi çöpe atarsınız. O ısı ayarlarını yapması, yani malzemeyi çöpe atmaktansa eğitime destekleyerek ilerlemek daha mantıklı. Bununla ilgili eğitimleri de web sitemde video dersler şeklinde anlattım. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerden o videoları sınırsız bir şekilde erişim sağlayarak izleyebiliyorsunuz. Uygulamalı bir eğitim verdim. Hem izleyip neyi nasıl yaptığımı orada görebiliyorsunuz. Sonrasında bunun masterclass eğitimlerini, daha farklı çiçek detaylı eğitimlerini de vermeyi planlıyorum.
Ve eğer zaman konusunda bir sıkıntı yaşamazsam polimer kilin sanatsal boyutta farklı objelere dönüştürerek farklı neler yapabilirim üzerine çalışmalar yapmak istiyorum. Farklı materyallerle birleştirmek istiyorum. Çünkü sınırsız alan tanıyan bir malzeme. Yani hayal gücünüzü kullandığınızda yapamayacağınız hiçbir şey yok gibi polimer kille bakınca. Yani beni çok heyecanlandıran bir malzeme. Ve bunu iş olarak yapıyor olabilmenin verdiği motivasyon çok fazla bende. Geçenlerde insan ömrünü kısaltan şeyleri ChatGPT'ye sormuşlar. Onun cevaplarını paylaşmışlar. Böyle bir kaydırmalı post görmüştüm. Bir insanın stresi, sevdiği işi yapmaması, o sevdiği işi yapamamanın stresiyle zaman geçirmesi, bunlar hep bir etmen oluyor aslında. Ben 9-5 işte sabah gideyim, akşam geleyim, bu şekilde çalışayım kafasında, 9-5 çalışayım kafasında bir insan hiçbir zaman olmadım. Evet, düzen insanıyım bakınca ama kendi alanıma çok düşkün bir insanım. Ve üretme aşığı bir insanım. Sürekli bir şeyler üretmek istiyorum. Sürekli bir şeyler, bir şey ortaya koymak istiyorum. Bir üretme aşkı var içimde böyle tarif edemediğim. Mesela arabada bir yerden bir yere seyahat ederken bir şey yapamıyorsam kendimi çok kötü hissediyorum. O geçen boş saatim, saatlerim ya da boş dakikalarım beni inanılmaz rahatsız ve huzursuz ediyor. Ne olursa olsun bir şeyler yapmam lazım diye düşünüyorum. Mesela çok yoğun sipariş dönemindeyiz, çok yoğun bir süreçteyiz ama bunun yanına ekstra portre çizmeye de çalışıyorum. Sevdiklerimin bazı işte böyle özel istekleri olunca bunu çok fazla duyurmadan yapıyorum çünkü sürekli sürekli buna zaman ayıramam ama aralarda böyle farklı şeyler deneyerek ilerlemek beni çok çok motive eden bir şey. Ve zaten bu videoyu izliyorsan sen de üretmeyi çok seviyorsundur diye düşünüyorum. Bir şeyler yapmadan duramıyorsundur diye düşünüyorum. Ve böyle olmak çok güzel aslında. Bence insan bu şekilde bir şeyler üreterek, bir şeyler yaparak yaşadığını hissediyor diyebilirim. Sürekli olağan şeylerin dışına çıkıp hem böyle birazcık rahatlamayı hem de böyle farklı şeylere odaklanmayı, sakinleşmeyi de sağlıyor. Ve hele ki bunu bir işe dönüştürebiliyorsanız mükemmel. Ama bu polimer kiliyle ilgileneceğim, kendi çalıştığım işte işi bırakacağım, sadece buna yöneleceğim diyorsanız ilk başta biraz ilerlemeniz lazım. Çünkü ben en başta zaten bir işte değildim ve sıfırdan direktman bununla başladım. O yüzden benim için işler daha farklı ilerledi. Ama farklı bir meslekte ya da farklı bir işte olsaydım, bir okulda görevime devam ediyor olsaydım bu süreçte belki onu bırakıp sadece buna yönelmeyi düşünmeyebilirdim. O yüzden herkesin içinde bulunduğu şartlar ve süreç farklıdır. Siz kendinize göre en uygun olacak şekilde ilerlemeniz daha doğru olur.
Eğer evdeyseniz ve bir iş kurmayı planlıyorsanız polimer kil de sizin için bir alternatif, bir gelir kaynağı, gelir kapısı olabilir. Çünkü sadece takı toka küpe değil, yapabileceğiniz çok farklı iş kolları var bununla ilgili. Bazen anneler yazıyor bana evde çocukla nasıl yapabiliyorsunuz diye. Çünkü gerçekten zor. Dışarıdan bakınca nasıl gözüküyor bilmiyorum ama her şeyi, atölyedeki her şeyi çocuğa göre ayarladık. Çekmeceleri bu tarafa koyduk, masanın arkasına, ulaşamayacağı yere. Çünkü çok fazla tehlikeli malzeme var aslında. Kesici, delici aletler, matkaplar, kimyasallar, yani bıçaklar, aklınıza gelebilecek birçok malzeme bu atölyede mevcut. O yüzden tamamen çocuğun ulaşamayacağı şekilde en yukarılara kaldırarak bunları muhafaza etmeye çalışıyorum. Ve bazı kimyasal işlerimi de çocuğum uyuduktan sonra ya da içeride arkadaşlarıyla zaman geçirirken, yanında başka birisi varsa büyükleriyle zaman geçirirken o kısımlarla, babasıyla zaman geçirirken o kısımları hallediyorum ki ona da bir zararı olmasın diye. Ve ben en başından beri benim burada çalıştığımı gördü, yanımda oynayarak büyüdü. Şu an 2 yaşında, ona oyun kuruyordum. Sonrasında işimin başına geçip çalışmaya başlıyordum ve oyununa devam ediyordu orada. Şu an kendisi kendisine oyun kurabiliyor. Tabii farklı oyuncaklar da alıyoruz, farklı denemeler de yapıyoruz. Bir sürü detay var. Ama benim çalışmama olanak sağlayan bir çocuk oldu. Bunun da etkisi çok büyük. Belki hiç durmayan, çok huzursuz bir çocuk olsaydı ben buraya oturup çalışamazdım. Hatta bu son dönemlerde çok zorlaşmaya başladı benim için de. Ben buraya çalışmaya oturduğumda anne kalk seninle oyun oynayalım. Ya da seninle kule yapalım, araba park etme oynayalım. Hadi gel içeriye gidelim. Elimden tutup kaldırmaya başladı. Ve onun stresi bende çok fazla oldu. Teslim etmem gereken siparişler var. Kargoya verilmesi gereken siparişler var. Hazırlanması gerekenler var. Birden fazla iş var. Mesela şu an hala yeni yıl kategorisindeki ürünleri açamadım. Fotoğraflarını anca çektim ama onları satışa daha açamadım. Editlenmesi, düzenlenmesi ve bütün mağazalara yüklenmesi. Bunları da manuel olarak yapıyorum. Bir entegrasyon programım olsa daha kolay olabilirdi benim için. O yüzden ben buraya ne zaman çalışmaya geçsem beni buradan kaldırmaya çalışıyor son dönemlerde ve bu beni bayağı yıpratan bir süreç oldu. Sadece bu da değil. Yemek yapayım derken, farklı bir işle uğraşayım derken sürekli onunla zaman geçirmemi istiyor. Ama bu da bir süreç, bu da geçecek. Geceleri zaman ayırıyorum ya da ondan önce kalkıp zaman ayırıyorum. Mesela birçok şey yapıyorum gün içerisinde. Tam gün içerisinde birçok şey yapıyorum dediğim sırada şöyle oldu. Şarja takmayı unutmuşum. Benim telefonumun şarjı bitti. Ve bir küpe üretimi yapıyordum. Onu kargoya yetiştirmem lazımdı zaten. Aralara böyle üretim videolarından da eklemeyi planlıyorum. Onu yaptım, fırına attım falan, ben video çekiyorum. Pişti. Sonra benim şarjım bitti. Ve ben de dolayısıyla o küpeleri hazırladım. O sırada birazcık telefonumu şarj ettim. Şimdi de powerbank'imi aldım. Kargoyu verdim kapanmadan. Çünkü saatler tam 17.45 şu anda. Kargomu teslim ettim. Bugün misafirim var. Gideceğim, bir balık alacağım.
Misafirim dediğimde babaannem, bir balık günü yapacağız. Belirli günlerde dünyayla balık pişirmeyi çok seviyoruz. Bir yandan araba kullanıp bir yandan da video çekmek. Şu bir video hazırlayıp paylaşmıştım shorts videosu olarak. Çok minik böyle kompakt bir şey aldım. Tripod aldım. Her tarafa yapışıyor. Tabii dünya o tripodu birazcık koparsa da bir de arabada çok sallanıyor. Çekim yaparken çok sıkıntı bu. Ama hemen onu yanıma aldım. Onunla böyle arabaya takıp video çekmeyi deneyeceğim. Umarım ses iyi geliyordur. Çünkü görüntü gerçekten çok kötü. Sürekli titriyor. Gün içerisinde çok fazla şeyle uğraştığımdan bahsetmiştim. Sürekli yetiştirmem gereken bir iş oluyor. Yani yoğunluğumu anlayın diye söylüyorum ve koşturmaca geçiyor. Bu koşturmacanın arasında bir de eğer dünya huysuzluk yapıyorsa benim için işler daha da zor oluyor. Şuraya park edelim. O yüzden buna imkan sağlayabiliyorsanız evden çalışmaya, çocuğunuzla en başından bu şekilde başlayıp işleri yürütebileceğinize inanıyorsanız yapabilirsiniz. Yani bence bir insan istediği sürece her şeyi yapabilir. Yani bahanelerin arkasına sığınmaması önemli burada. Çünkü ben işte şunu yapacağım ama şöyle dediğin zaman zaten yapamıyorsun. Bahanelerin arkasına sığınmadan ben bunu yapmak istiyorum ve ben bunu yapacağım demen lazım. İlla ki ona bir zaman ayırabiliyorsun. Nisan ayından beri düzenli spor yapıyorum. Gün aşırı. Sabah 30 dakika, bazen 20 dakika, 15 dakikalara düşüyor bu. Ama 30-40 dakika civarında sabah sporumu yapıyorum. Normalde buna zaman ayıramıyorsam gün içerisinde kalkıyorum erkenden yapıyorum o sporu. Çünkü ben onu yapmak istiyorum. Bunun bana faydası olduğunu biliyorum. Ve ben şunu diyorum. Ben o sporu yapacağım. Ne zaman yapabilirim? Benim için en doğru zaman veya saat hangisi? Onu buluyorum. Sonra bunu rutinime ekliyorum. Cilt bakım rutini en basitinden, yani basit düzeyde tutup haftanın belirli günleri spesifik ürünler kullanabilirsiniz. Cilt bakım rutinimi oluşturuyorum. Ya da kitap okumak. Şu an mesela bir tık fazla yoğunluğum olduğu için kitap okumak geri plana gitti. Çünkü işlerimi bitirmem lazım. O yüzden işlerim önceliğim oluyor. Mesela YouTube'a video çekmek. Basit gibi gözüken şeyler aslında insanlar için zaman alan şeyler. Bunu anladım. Yani bazen çok basit gibi gözüküyor. Aa, bunu işte yaparım diyorum. Sonra onun ne kadar zaman aldığını görüyorum. Çünkü bu videoyu çekmesi, editlemesi. Mesela şu an ben bu video için evet bir döküm hazırlamadım. Ve tamamen spontan gelişen bir video oldu. Akşama yetiştireyim diye düşündüğüm için aslında bu konuyu öne almış oldum. O yüzden bir ön hazırlığım olmadı. Çünkü biraz da sohbet havasında ilerlemesini istedim bu videonun. Ama diğer videoları çekerken bir üretim yapıyorsam o üretim anını çekerken ya da sadece video için bir şey yapıyorsam bunlar zaten ekstra zaman alıyor. Ama ben de bunu şu şekilde bir çözüm olaraktan Vlog tarzında gün içerisinde ne yapıyorsam onu çekmeye yönelik videolar yaptım ve buradan da birazcık aslında kendim için zaman kazandım diyebilirim. Sadece bir şey yapıp o yaptığım şeyi videoya çekmekten ziyade gün içerisinde ne yapıyorsam onu çekiyorum. Ve böyle böyle YouTube'da da bu doğallığın daha çok sevileceğini düşünüyorum aslında. Çünkü bazen çok kasıyorum konuşurken, bazen işte uzun süre video çekmiyorum, bir tutuk kalıyorum. Bazen de dilim dolanıyor, ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Söyleyeceğimi unutuyorum. Ama benim için önemli olan burada bu kameranın karşısına geçip konuşmaya başladıktan sonra bir sonucu çıkartabiliyor olmak. Yani çok mükemmel olmak zorunda değil. Ben bir şekilde buna başladım ve bunu devam ettiriyorum. Şu an Polimerkil'le nasıl başladığımda söylediğim gibi az malzemeyle başladım. Nasıl yapabiliyorum, yapabiliyor muyum gördükten sonra malzemelere yatırım yaptım. Benim ilk başta bir yazıcım bile yoktu. Kırtasiyeden gidip barkod atıyordum ya da kodlarını elimle yazıyordum o dönemde. Manuel işliyordu her şey. Sonrasında bir yazıcı aldım. Yazıcı kartuşluydu, kartuşu bitiyordu. Baktık onunla olmuyor. Çok fazla sipariş gelmeye başladı. Her gün çıktıları atıyorum. Bir hafta içerisinde onun kartuşu da bitiyor. Kartuş doldurmakla uğraşmamak adına tonerli bir yazıcıya geçtim. Sonra baktım onunla da olmuyor. Bu sefer dedik ki hadi sadece barkod üzerine olan bir yazıcımız olsun. Barkodları ondan atalım. Daha profesyonel olur hem diye. Böyle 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 malzemeleri de üzerine koya koya gittik. Öncesinde telefonumdan, Android telefonumdan çekim yapıyordum. Sonrasında dedim ki bu böyle olmayacak. Benim bir kamera almam lazım. Fotoğraf makinesi almam lazım. Fotoğraf makinesini aldım. Ürünlerimin görsel kalitesi bile değişti. Yani her şey aslında adım adım ilerleyerek geldi buralara. Sonrasında dedim ki her zaman güneş ışığını yakalayamıyorum. Hava kapalı oluyor kışın. Fotoğraf çekemiyorum. Benim bir ışık almam lazım. Gittim büyük bir ışık aldım. Softbox aldım bu gridli olanlardan video çekmek için. Eğitimlerde de kullanırım diye. Sonra telefonum bozuldu, gittim iPhone aldım. Mesela YouTube'a girerken illa bir profesyonel kameram olsun diye beklemedim. Telefonla çekmeye başladım. Ve sonrasında bunu video serisi olarak da yapmayı planlıyorum. Kendime bir kamera alıp tamamen bunu da profesyonel hale getirmeyi düşünüyorum bakınca. İşte şu vloggerların kullandığı, YouTuber'ların kullandığı DJI kameralar var. Çok kompakt, çok minik bir kamera aslında. Ya da daha Insta 360'tı sanırım adı. O tarzda kameralar var. Ama büyük ihtimalle DJI'den yana olacağım. Sonrasında mikrofon alabilirim. Şu an sesim iyi geliyor mu diye tedirgin olarak konuşuyorum. O zaman mikrofonu yakama takacağım. Ses konusunda da kesin ben o zaman da mikrofonu bağlamayı unuturum. Konuşurum konuşurum ses olmaz. Öyle şeylerim de var. <laughs> Orası ayrı bir konu. Üstüne koya koya ilerlemeyi planlıyorum. Şu an videoları editlemek için ya da kapak görsellerini yapmak için uygulamalara para akıtmak yerine Yapabildiğim düzeyde yapıyorum. Ücretsiz versiyonlarıyla birazcık daha üzerine çıktığımda uygulamaları da edinip daha profesyonel bazda bunları ilerletmeyi planlıyorum. Yani tamamen burada sizin içinizdeki isteğe göre ve azminize göre aslında bir şeyler ilerliyor. Ve yol haritası aslında su akar yolunu bulur derler ya. Yol haritası kendiliğinden oluşuyor ve siz kendinize ne katabilirsiniz zamanla bunun artılarını çok güzel bir şekilde görüyorsunuz. Yani bir şeye başlamak için illa en iyisi olsun ondan sonra başlayayım bir bahane bence. Bu bahaneyi üretmeyip bir yerden başlamaya çalışmanız lazım. Şu taktiği kullanabilirsiniz. 5, 4, 3, 2, 1 ve başla taktiği. Bunu mesela en basit işlerde, evde bir iş yaparken yapasınız gelmiyor. Sadece yatmak istiyorsunuz ya da yataktasınız, sadece kalkmanız lazım ama kalkamıyorsunuz. Zor geliyor. 5'ten geriye doğru sayın ve sadece harekete geçin, bunu yapın. Bununla ilgili çok güzel böyle araştırmalar var. Bir podcast'te dinlemiştim sabah hatta. Çok doğru. O motivasyonu çok basit şeylerle aslında sağlayabiliriz. Motivasyonun tamamını sağlamaya beklerseniz zaten harekete geçemezsiniz. Bu yüzden kendinizi harekete geçirecek şeyler bulun. Bu videoya belki bir şeyler eklemeye devam ederim. Belki de burada bitiririm. Önceki videolarımda bazen kapanışı yapmayı unutuyorum. O yüzden şimdi kapanışı yapayım. Eklemek istiyorsam araya yine videolarımı koyarım. Bu videoda böyleydi. Umarım izlemesi sizin için keyifli olmuştur. Umarım ses görüntü başarılı olmuştur. Bir yere kadar olabilir tabii ama sizin izlerken keyif almanız ve size bir şeyler hissettirebilmesi ya da sizi harekete geçirebilmesi benim için çok önemli. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.